Sivaslı iş insanı Yurdal EPSİLELİ Gelecek Partisi Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkan Yardımcılığına getirildi. Göreve getirildiğini sosyal medyadan duyuran Epsileli, "Gayret bizden, takdir ve tevfik Allah'tandır" dedi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, Sivaslı iş insanı Yurdal Epsileli'ye Gelecek Partisi Genel Merkez Yerel Yönetimler ve Şehircilik Başkan Yardımcılığı görevini tevdi etti. Sivaslı iş insanı Epsileli sosyal medya hesabından da bu paylaşımı yaparak kamuoyuna duyurdu. Epsileli mesajında şu ifadelere yer verdi. Ülke olarak milli birlik ve beraberliğimizin sekteye uğradığı, toplumumuzun gerek ekonomik gerekse sosyal sıkıntılarla boğuştuğu zor zamanlardan geçmekteyiz. Her birimizin bu sürecin atlatılmasında ve daha müreffeh yarınlara dizayn etmede çok önemli görev ve sorumlulukları mevcuttur. Şahsımın da aynı sorumluluk bilinciyle çıkmış olduğu bu kutlu yolda halkımıza hizmet etmeyi hakka hizmetle eşdeğer görme motivasyonumuzla ve Sayın Başbakanımız Profesör Doktor Ahmet Davutoğlu Beyefendinin tensipleriyle Gelecek Partisi Genel Merkez Yerel Yönetimler ve Şehircilik Başkan Yardımcılığı görevi tarafıma verilmiştir. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da inandığımız değerler öncülüğünde ülkemiz, milletimiz ve geleceğimiz için tüm benliğimizle hizmete devam edeceğiz. Gayret bizden, takdir ve tevfik Allah'tandır dedi.